Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere engelli ilaç raporları ile engelli heyet kurulu raporları aynı mıdır? Bununla ilgili kısa bilgilendirme yapmaya çalışacağız inşallah. Bu konu çok karıştırılan bir konu arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız e, engelli ilaç raporları ile engelli heyet kurulu raporlarının aynı işlevi görüp görmediği veya bu raporların uzatılması veya uzatılmaması durumunda hangisinin uzatılıp uzatılmadığı ile ilgili çok soru e, soruyor. O yüzden bu programı yapma gereği duyduk. Arkadaşlar, engelli ilaç raporları, yani adı üstünde engelli bireyin veya normal kişilerde bile alınacak ilaçların kullanması gereken zorunlu veya zorunlu olmayan hallerde kısa süreli kullanılması gereken ilaçların hekim tarafından raporlandırılıp kişiye verilmesi suretiyle S G K tarafından S G K tarafından bu ilaçların ödenmesinin karşılanması amaçlanmakta. Yani bazı ilaçlar var arkadaşlar. Bu ilaçları bireyler belli süreler içerisinde veya ömür boyu kullanmak zorunda kalmakta. Buna istinaden ilacın kolay tedarik edilmesi ve maddi yükünün az olmasını sağlanmak amacıyla ilaç raporları hekim tarafından verilir arkadaşlar. İlaç raporlarının heyet kurulunca verilmesi durumu farklı bir konudur arkadaşlar. Bu genelde ağır hastalıkları içeren durumlarda nadiren görülen bir şey. Bu e, konunun esas muhatabı hekimlerdir arkadaşlar. Hekimler kişiye ilaç raporu yazarak e, ilaçlarının kolay şekilde ve e, ne kadar kullanılması gerektiğinde o süre içerisinde kolayca ulaşmasını sağlamakta. Heyet kurulu raporu ise tamamen farklı bir durum olup kişinin engellilik oranının yüzde kırk veya altında veya üzerinde tespitinin sağlanması amacıyla yaşadığı hastalık ve diğer bölümlerdeki heyet e, kurulunda yer alan hekimlerin vermiş olduğu ortak karar sonucunda heyet kurulundan çıkan rapordur arkadaşlar. Bu rapor çok e, amaçlı olup engelli bireylerin gerek, gerek kamu gerekse özel sektördeki tüm haklardan faydalanmasını amaçlanmaktadır. Yani bu raporun ilaç ve raporlarıyla alakası yoktur arkadaşlar. Hani engelli raporunu aldığımızda ilaç raporu veya ilaç raporunu aldığımızda engellilik raporları haklarından faydalanamıyoruz. Özetleyecek olursam engelli raporu heyet kurulu tarafından verilir. İlaç raporları ise genelde ve sık olarak e, kişinin kullanacağı süre içerisinde ilacı veya ömür boyu kullanacağı ilacın hekim tarafından raporlandırılmak suretiyle kolay bir şekilde ulaşması ve maddi yükünün kişiye fazla zarar, etkilememesi amacıyla verilmiş bir e, rapordur arkadaşlar. Ayrıca ilaç raporlarımızda sürekli veya süreli kullanılacağı için ilacı e, hastalığın ilerlememesi açısından daha hızlı ulaşması amaçla, amaçlanmaktadır. Yani bu iki raporu birbirinden karıştırmayalım arkadaşlar. Evet, bugün de sık sorulan bir soruyu hep birlikte cevap vermeye çalıştık inşallah. Sağlıklı günlerde, mutlu yarınlarda kalın sağlıcakla.